Evet, Sayın Kütahyalılar, milletvekillerimizle beraber bugün şehir hastanemizdeyiz. Şehir olarak uzunca bir dönemden beri açılmasını arzuyla beklediğimiz şehir hastanesinde açılışa gün sayar hale geldik. Hakikaten şu anda bugün dolaştığımızda da gördüğümüz gibi bütün cihazlarımızın kurulumları, tefrişat malzemelerimizin yerleştirilmesi, bütün bunlarla ilgili çalışmalar son hız devam ediyor. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde Kütahya halkımız hakikaten modern anlamda bir hastane hizmetine şehir hastanemize ile kavuşacak. Firmamız Güriş en bilhassa son dönemde hakikaten büyük bir gayret göstererek bu noktaya geldi. Sağlık Bakanlığımız hastanenin devir işlemleriyle ilgili, deneme işlemleriyle ilgili süreçleri takip ediyor. İnşallah hayırlısıyla bu süreci sonuçlandırmayı bekliyoruz. Arkamızda gördüğünüz gibi şehir hastanesinin hizmetini belki bir farklılığını belki görmek adına şunu söyleyebiliriz. Hemen arkamızda travma acil girişi var. Onun yanında yetişkin acil, onun yanında çocuk acil girişi, onun yanında da kadın doğum acil girişi var. Yani bütün bu hizmetler vatandaşımızın daha iyi bir hastane hizmetine, sağlık hizmetine ulaşmasıyla ilgili. Bu noktada bütün bu hizmeti Kütahya'mıza kazandıran, bu noktada hakikaten büyük bir gayret gösteren başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sağlık Bakanlığı yetkililerimize, firmamıza, herkese teşekkür ediyoruz. Sosyal medyada halen açılmasıyla ilgili pek çok tartışmanın var olduğunu görüyoruz. Bunda da vatandaşlarımız haklı olabilir, defalarca gecikmiş olabilir. Ama bugün bu haberi izlerken de görecekleri görüntülerde olduğu gibi her şey onlar için bir an önce hazır olmak üzere çalışılıyor, gayret ediliyor. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde Kütahya olarak şehir hastanemize kavuşacağız. Ben bu noktada tekrar emek veren herkese teşekkür etmek istiyorum.
Hastanemizin inşaat anlamında herhangi bir eksiğinin olmadığı, çevre düzenlemesi çalışmalarının hızlı bir şekilde yapıldığıdır. Bunun yanı sıra hastanemizin içerisinde baktığımızda tefrişat anlamında herhangi bir eksiğin olmadığını, tıbbi cihazların da montajının çoğunun yapıldığını ve bir kısmının da az bir kısmının da yapılmakta olduğunu gördük. Kütahya Şehir Hastanemiz, Kütahya'mızın uzun zamandır özlemle beklediği bölgesel olma özelliği taşıyacak olan çok kıymetli, 5 yıldızlı otel konforunda olan ve günün tıbbi açıdan şartlarını taşıyan, üzerinde taşıyan en önemli yatırımlardan birisi konumundadır. Kütahyalı hemşehrilerimizin hiç gözü arkada kalmasın. Bizler AK Parti Kütahya İl Başkanımız ve milletvekillerimiz olarak başta Kütahya Şehir Hastanemiz olmak üzere Kütahya'mızın tüm ihtiyaçlarını ve eksiklerini bir bir takip ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Yine Kütahyalı hemşehrilerimiz rahat olsunlar. Kütahya Şehir Hastanemiz en kısa sürede inşallah bölgesel anlamda bir hizmet vermek suretiyle de siz değerli Kütahyalı hemşehrilerimizin hizmetine girecek.
Şehir hastanemiz şu anda hızlı bir şekilde açılışa hazır hale getiriliyor.
Bizler de bugün il başkanımızla ve 3 milletvekilimizle birlikte şehir hastanemizde yapılan çalışmalar yerinde incelemek üzere bugün inşaat sahasına ziyarete geldik. Şu an baktığımız durum itibariyle ciddi manada hummalı bir çalışma devam ediyor. Fizik anlamda hemen hemen şu anda hastanenin inşaatı bitmiş vaziyette. Onun haricinde hakikaten Kütahya'mıza çok ciddi anlamda hizmet verecek bir sistem kuruluyor içeride. Hakikaten ameliyathane sistemleri anlamında en son sistemlerle donatılmış. Görüntüleme cihazları anlamında en son sistemlerle donatılmış. Anjiyo anlamında hakeza yine en son sistemlerin kullanılacağı, vatandaşımıza da en son sistemde hizmet verileceği bir hastane inşa ediliyor. İnşallah burasının açılmasıyla birlikte de vatandaşlarımız çok kaliteli bir sağlık hizmeti alacaklar. Bizler sürecin en yakın şekilde takipçisiyiz. Rabbim nasip ederse de birkaç ay içerisinde hastanemizin açılmasıyla ilgili şu anda zaten Sağlık Bakanlığı bünyesinde devir teslimler, iş takibi vesaire gibi prosedür noktaları da hallediliyor. En yakın zamanda şehir hastanesi ilgili müjdeyi de vatandaşlarımıza vermiş bulunacağız.
Yapılan hastanenin ne kadar büyük olduğunu inşallah hiç kimsenin ihtiyacı olmasın ama geldiklerinde de hemşerilerimiz göreceklerdir. Hakikaten çok büyük bir yatırım. Özellikle bölge için büyük bir yatırım. Hastanemizde 510 yatak burada, 100 yatakta Yoncalı'da olmak üzere 610 yataklı bir hastane kompleksimiz var. Otoparkla ilgili olarak da 1060 tane kapasitesi olan ama ortalama 1200-1300 aracın park edilebileceği alanları mevcut. Bunlar Kütahya halkı için aslında kıymetli hizmetler. Kütahya halkı bunlardan daha fazlasını hak ediyor. Seçildiğimiz günden bu yana da üzerinde en çok çalıştığımız, üzerinde en çok durduğumuz hususlardan bir tanesi şehir hastanesiydi. Hastanenin açılışı yapıldığında ne kadar kıymetli bir yatırım olduğunu göreceğiz. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sağlık Bakanımıza, bakan yardımcılarımıza, yüklenici firmada dahil olmak üzere tüm çalışanlara çok teşekkür ediyoruz. Bugün itibariyle, şu an itibariyle bile 1750-1800 tane personel hummalı bir şekilde çalışıyor. Temizlikler yapılıyor. En kısa günde inşallah açacağız. Açtığımızda da Kütahya'mıza en değerli hizmeti vermiş olacağız.